Ah, ben ettim sen etme ağam. Ah, ah. Bir daha sana danışmadan ölmem ağam. Ah.
Öğle kadar ne hayrını gördüm lan?
Ah, ah. O hayrımı görmedin ağam.
Hadi şerefe.
Şeref de gelsin, o da içsin. Gelmeyecek mi? Hadi biz içelim bari. Sıçayım şerefe, Allah Allah! <laughs> Zaten ben olmasam hacı iflas eder. Tabii. Dükkanı ben çeviriyorum. Tabii. Kızınız beni kalpten seviyor. Yıldırım aşkıyla tutuldu bana. Ben de sevilmeyecek adam değilim. Güzel adamım bir kere. Maaşım var, emekliliğim var. Sizin bir yeşil vadiniz varmış.
Evet efendim.
İşte o yeşil vadi iyidir. Lütfü de iyidir. <laughs> Cici kızlar merhaba, Şaban çıktı meydana, süslü beyler izleyin, bu masalı dinleyin.
Sen polialkollere, yani kıymetli alkollere bir örnek ver.
Ben. Yeni rakı. Altınbaş da olabilir. Vodka ve konyak da olabilir. Leyla, sev beni, sokma müşküle. Seninle kaşık atalım, iki tabak keşküle. Mahmut Hoca, <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca, o da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs>